Armağan! Armağan!
Çirkin. Beni mi arıyorsun? Hı? <laughs> Çok mu korktun? Hı? Sakin ol kızım, hadi nefes al. Öleceksin. <laughs> Neyse, şurada ambulans var. Hemen müdahale ederler sana.
Ne öleceğim be senin için?
Ama ben senin için ölürüm.
Kıyamam. O kadar mı seviyorsun beni?
Sorma, aşkımdan ölüyorum. Kızım aynaya bakmıyor musun sen hiç? Şu çirkin suratının nesini seveyim senin ben? Yalnız hasta olursa sen bakacaksın bana. Tamam mı? Haberin olsun.
Amin inşallah.